Nihai Tüketici kanalımdan herkese merhabalar sevgili dostlar. Bu içeriğimde sizlere uzun süredir planlamış olduğum yayın odasının çekimlerini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Öncelikle bir teşekkür mesajı ve kısa bir açıklama ile başlayacağım içeriğime. Arkadaşlar şimdi bu içeriklere başlamadan önce daha ben Twitch'te tek başıma yayın yaparken açıkçası izleyicim bile yokken yanımda Enes kardeşim bulunuyordu. Kendisiyle direkt böyle bir yayın esnasında tanıştım ve akabinde de bana abi neden YouTube'a geçmiyorsun, YouTube'da neden içerik üretmiyorsun veya YouTube'da neden yayınlara başlamıyorsun gibi beni sıkıştırdı ve bugünkü hale geldik arkadaşlar. Ortalama bir sene içerisinde falan bu düzene oturtturdum. Çünkü normalde de zaten bir çalışma hayatım mevcut. Akabinde de zaman buldukça ve tabii maddi manevi destekler sayesinde anca bugünlere kadar gelebildik arkadaşlar. Ve e, istediğim hale de açıkçası geldi. Ufak tefek eksiklerim olsa da genel itibariyle canlı yayınlara uygun bir durumdayım. Ve sizlerle de bu oda vlogunu çekmek istedim. Bu sebeple de öncelikle başından bugüne kadar yanımda olan Enes kardeşime bir teşekkürü borç bilirim arkadaşlar. Akabinde gene yani Enes gibi yüzünü görmediğim, yüzle hiç görüşmediğim, sosyal medya üzerinden tanıştığım Burak Yavuz kardeşim var. Şu anda kendisi de askerde bulunuyor arkadaşlar. Kendisine hayırlı tezkereler diliyorum. Maddi manevi sağ olsun desteklerini benden hiçbir zaman esirgemedi. Sonrasında gene böyle sosyal platform üzerinden Emre Üzmez arkadaşımla tanıştım. Kendisi İsrail'de yaşıyor. Ee, epey bir destekleri oldu bana sağ olsun maddi manevi. Zaten sırası geldikçe inşallah unutmam. Maddi desteklerde de direkt hani bunu o kişi yaptı diye anmayı düşünüyorum içeriğimde arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim. E, tüm içeriğim boyunca da sürçülisan edersem lütfen affola arkadaşlar. Akabinde de birçok firma ile görüşmelerim oldu arkadaşlar. Amazon Türkiye ekibi oldu biliyorsunuz. Gelbro nokta com oldu. E, farklı farklı firmalarla e, ilişkilerim oldu. Bana ürün inceleme desteği verdiler. Yeri geldiler teknik destek verdiler. Penta Bilgi Teknolojileri var mesela arkadaşlar. Asus ürünleri kullanıyorum. Kendileri bana Asus'la ilgili problem olduğu zaman gerek yedek parça gerekse teknik destek babında epey bir destekleri oldu. Kendilerine de buradan bir teşekkürü borç bilirim. Unuttuğum kişiler de varsa affına sığınıyorum arkadaşlar. Onları artık gün içerisinde anmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu da söyleyeyim ve özet geçerek içeriğime başlayayım. Burası öncesinde bir çocuk odasıydı arkadaşlar ve yüzde doksan beşini abartısız söylüyorum sizlere kendi el emeğim ve eşimin desteği sayesinde yaptım. Yani buraya bir usta girip de işte şuraya şunu yaptı, buraya bunu yaptı, böyle bir şey söz konusu değil. Görmüş olduğunuz çoğu şeyi internetten demonte olarak satın aldım. Yani mobilya kısmı için konuşuyorum. Ve montajını gerçekleştirdim. Tabii takipçilerimin burada maddi destekleri oldu, olmadı değil. Lakin hani montajını ben yaptım arkadaşlar.
Akabinde de e, dizaynı da elimizden geldiğinde yapmaya çalıştık ve odanın mevcut yapısını da bozmamaya çalıştık arkadaşlar veya değiştirmemeye çalıştık. Yani şunu söyleyebilirsiniz, ben üç D duvar kağıtları yapabilirdim. İşte şu meşhur e, tavandan aydınlatma, e, bulut gibi şeyleri yapabilirdim diyebilirsiniz ama onları yapabilecek meziyete maalesef sahip değilim. O da yani tamamen kendi el emeğimizle yapıldı. Bunu dikkate almanızı istiyorum. Yani ufacık bir uçak göstereceğim size. Lego ürünü mesela. Onun için bir kanca takılması lazımdı tavana. Sadece onun için odaya bir usta geldi. Çünkü elimdeki alet edevat bunu desteklemiyordu arkadaşlar. Bu yüzden yorumlarınızı yaparken lütfen kendi el emeğinizle, kendi imkanlarınızla, ustalardan falan destek almadan siz olsanız neler yapardınız? Ne olmuş, ne olmamış diye yorumlar kısmında beni e, eleştirebilirsiniz arkadaşlar. Eleştirilerinize de dikkat etmenizi rica ediyorum. Kırıcı olmayalım. Ee, kötü yorumları maalesef ki kaldırmam gerekecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanalımda güzel bir içerik olması dileğiyle. Şimdi daha fazla sözü uzatmadan odada neler var, neler yapmışım hep beraber bunları yakından bir inceleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kapıdan içeriye girerek içeriğime başlıyorum. Burada bilgisayarlar var ama ilk önce size arka plandan söz etmek istiyorum. Akabinde bilgisayarlardan incelemeye tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. Neler yapıyoruz hep beraber bakacağız. Şimdi şu şekilde dönmemiz gerekirse burada arkadaşlar arka planımı oluşturan görmüş olduğunuz gibi bir raf var. Evet. Bu rafta arkadaşlar Lego ürünleri mevcut. Lego ürünlerine nereden başladım onu da size söyleyeyim. Yayın odasına geçtiğim sıralarda bir arka planım olsun. İşte arkaya objeler koyayım, ışıklandırmalar yapayım. Ee, akabinde hani bir arka plan görselliğine sahip olayım derken Lego ürünleriyle tanıştım. Çünkü diğer objelere baktığımız zaman maalesef ülkemizin pazarında AliExpress'te işte getiriyor, afaki konuşuyorum, bir liraya, ama ülkemizde işte reyona koyduğu zaman veya dükkanda satmaya başladığı zaman beş liraya satıyor. Ben de dedim ki yani yaş zaten aldı başını gidiyor. Puzzle yapmayı seviyorum, bazı bir şeyleri montajlamayı seviyorum. Dedim ki neden Lego ürünlerine başlamayayım? Arka planım neden dedim Lego ürünleri oluşturmasın. O sebeple arkadaşlar Lego ürünlerine başladım. Hem arka plan olsun diye hem de böyle sevdiğim modelleri ve yerine göre bazen de zor modelleri tercih ederek e, yaşımın vermiş olduğu artık o algıların yavaşlaması durumunun yeteri kadar önüne geçmeye çalıştım arkadaşlar. Şöyle hızlıca bir göstereyim nerede ne var sizlere. Şurada arkadaşlar Xiaomi'nin bir e, uzaktan kontrollü tablet, telefon üzerinden uygulamayla kontrolü sağlanabilen bir aracı var. Bu da demonte olarak geldi. Bunu da yaptım. Bu Xiaomi markasına ait. Ama e, Lego grupları gibi arkadaşlar, şöyle yakınlaşayım. Lego grupları gibi maalesef e, çok fazla ürün desteği falan yok. Yani parçasına falan bir şey olursa akıbeti belirsiz arkadaşlar. Daha sonrasında Lego markasına ait olan farklı bir seriden şu şekilde bir setim var arkadaşlar. Bunlar komple bir settir. Onu da severek yaptım. Keyifle de, hatta oğlumla falan da oynadık. Bunun oynanabilirliği de oldukça yüksek. Şu üst tarafında bulunan mesela e, yerler gerçekten o objeleri fırlatıyor. Mermi atıyormuş gibi falan. Yanında da tabii ki kendi kadrosu var. Epey oynanılabilirliği yüksek bir ürün arkadaşlar. Hemen yan taraftan sıkıcı olmadan devam edeyim. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi Thor'un çekici var arkadaşlar. Bu da bir Lego modeli. Şu şekilde yaklaşayım. Epey keyifle yaptım. Sadece çok fazla böyle hani genel montaj tekrarı var. Sürekli bunun sapıyla dönüp dolaşıp aynı hareketler, aynı hamleleri yaparak montajlıyorsunuz ama e, çekiç kısmına geldiğimiz zaman tabii ki orası teferruatlı, hoşuma gidiyor. Evet, burada görmüş olduğunuz şu özgürlük anıtını mesela eşim yapmıştı. Sonrasında bu rafta sergileme kararı aldık. Size içeriğimin en başında söylemiş olduğum şu şekilde de göstereyim. Bir kanca durumu vardı ya arkadaşlar. O şu işte, şu kanca için sadece odama usta geldi. Ee, bu kancayı buraya montajladı. Akabinde de Lego'nun şu görmüş olduğunuz ürünün bu şekilde misine yardımıyla arkadaşlar astım. Hemen hızlıca devam ediyorum. Burada arkadaşlar Iron Man filmlerinde izleyenler varsa şayet bilirler. Thanos'un eli ve aynı zamanda Demir Adam'ın eli mevcut arkadaşlar. Ortada görmüş olduğunuzda bir Asus kulaklık takılı olan e, bu helmet ise diyelim, kafa ise üç D baskı arkadaşlar tamamen. Sonrasında da boyandı. E, bir zaman bir vernik daha atacağım. Birazcık mat duruyor ama tamamen üç D baskıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle hızlıca devam edersek mesela Lego Teknik modellerinden arkadaşlar şu modelde mevcut. Nedir dersiniz? Bu da telefonla kontrol edebilen, aynı zamanda takla atabilen, tablette de yani uygulamayla kontrol desteği mevcut olan ve duvara geldiği zaman takla atıp öbür yüzünden kullanıma devam edilebilen bir e, Lego'nun aracı arkadaşlar. Bu da epey keyiflidir. Yanlarındakiler ise sabit elle oynayabileceğimiz e, Lego modelleri arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi yayın kısmına geldiğimizde Godox markasına ait olan C L on ambiyans ışığı bizi karşılıyor. Onun bir tanesini buraya koydum. Bir tanesini ise arkadaşlar şu diğer rafta bulunuyor. İki tanesi de bana birçok geçiş efekti veya sade aydınlatma ve birçok renk tonunda arkadaşlar arka planında aydınlatma desteği veriyor. Şöyle geldiğimizde şurada dikkatinizi çekmiştir belki. Xiaomi'nin Mi üç yüz altmış güvenlik kamerası mevcut. Odada iki tane bulunduruyorum. Evde de mevcut ayrıca. Yani bununla beraber aynı zamanda hem gelen ürünlerin hani açıldığında kutusundan kırık çıktı, hasarlı çıktı durumu olduğu zaman bu yedi yirmi dört kayıtlı olduğu için U P S'e de bağlıdır. Ee, buradan hemen kayda alıyorum, ispata başvuruyorum veya işte herhangi bir güvenlik açığında benim için bir destek oluyor arkadaşlar. Aşağı gelirsek en çok arkadaşlar şöyle yapalım. En çok sevdiğim Iron Man arkadaşlar. Demir Adam hayranıyım. Tony Stark hayranıyım. Daha Tony Stark'ın tabii kendince bir figürüne sahip olabilmek maalesef kısmet olmadı. Ama burada görmüş olduğunuz figürlerin kimisi e, lisanslıdır arkadaşlar, kimisi değildir.
Şöyle de iyicene yakınlaşayım. Ee, ama çoğunlukla gördüğünüz gibi mesela iki tane Lego ürünü var. Bir tane e, Jada'nın metal serisinden bir Hulkbuster'ımız var. Ortada şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Infinity Mark kırk beş var arkadaşlar. Bu da e, gene bir e, yabancı bir menşeli bir e, lisanslı ürün arkadaşlar. Akabinde lisanslı olanlar, olmayanlar. Gördüğünüz gibi bir adet Funko. Çok fazla uzatmayacağım. Bir Iron Man hayranlığı var. Buraya gelirsek şayet arkadaşlar. Bu şekilde. Burada arkadaşlar son dönemde Master of Universe diye e, rehavette olan, epey bir talep gören He-Man serisinin elimde mevcut olan karakterleri var. Arkadaki görmüş olduklarınızın hepsi arkadaşlar kapalı kutudur. Tabii ki e, bunların hepsini tedarik edemedim. Seriyi tamamlamadım. Zaman içerisinde kısmet olursa tamamlayacağım arkadaşlar. Şu şekilde hızlıca devam ediyorum. Bir kısım da burada var. Öbür tarafta gördüğünüz gibi zaten He-Man vardı. Burada da Skeletor mevcut arkadaşlar. Akabinde devam edersek çek bırak mantığıyla çalışan şu şekilde Lego ürünlerim var. Bunlar çek bıraktır arkadaşlar. Çekip bıraktığınızda hızlanıp gitmeye devam eder. Akabinde şurada bir Lego'nun Ducati motoru var arkadaşlar. Bunu da kendim e, bir arkadaşımın desteği sayesinde plexi ve arka planı fon içerisine aldım. E, bu şekilde muhafaza ediyorum. Burada da arkadaşlar Xiaomi'nin bir Jimmy marka jipini görüyorsunuz. Ve aynı zamanda yine sol tarafta eşimin yapmış olduğu bir Lego araç mevcut. Daha da aşağıya gidersek neler var derseniz. Burada üç D baskı ile yapılmış Hulk ürünü var arkadaşlar. Gene aynı şekilde şöyle göstereyim size. Bunu da epey beğenirim. Altta Dijitsu markasına ait olan bir mini buzdolabı ve içinde içeceklerim mevcut. Yanındaki de oğlumun ilk spor ayakkabıları arkadaşlar. Onları da burada bu şekilde sergiliyorum. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar diğer donanımlara geçelim. Hiç e, aksatmadan bence güzel olacak. Evet arkadaşlar, burada Samsung'un son dönemde bir sponsorlukla yarı yarıya ücretini ödeyerek aldığım kırk üç inç yani yüz sekiz santim bir ekranı var. dört K bir ekran arkadaşlar. Burada ne yapıyorum derseniz mevcut ana bilgisayarımda bir H D M I port üzerinden bağlı olduğu için mesela son dönemde FIFA yirmi dört yani FIFA iki bin yirmi dört oyunlarını online oynarken arkadaşlar dış kamerayı yerleştirip televizyon karşısına da geçip bir konsol varmış gibi bilgisayar üzerinden yansıtmış olduğum H D M I yardımıyla görüntüyü oyunları oynuyorum. Aynı zamanda içeriklerimi izliyorum. Bazı ürün incelemeleri için notları almak için önceden internette gezinirken buradan okuyorum, notlarımı alıyorum arkadaşlar. Vesaire vesaire. Yerine göre bir konsol, yerine göre e, ekstra bir bilgisayar ekranıymış gibi kullanıyorum arkadaşlar. Hemen aşağı kısma T V ünitesine gelirsek arkadaşlar burada bir tabletim var. Kendinden böyle klavye olarak geliyor. Yakın zamanda kanalımda incelemesini gerçekleştireceğim. Huawei MatePad Air on bir nokta beş olarak bir ekrana sahip.
E, epey doygun bir tablet. Yakın zamanda kanalımda zaten incelemesini göreceksiniz. Yani oyun oynamak için de, ofis uygulamaları için de, içerik üretmek için de vesaire vesaire kullanabileceğiniz epey dolu dolu bir tablet. Ben özelliklerini beğendim. Beğenmediğim kısımları da oldu. Bunun içeriğini arkadaşlar takipte kalın. Bunun içeriğinde artısı eksisi tüm yönleriyle sizler için değerlendireceğim arkadaşlar. Ya bunun dışında çok fazla bu kısımda ekleyebileceğim bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi artık çift bilgisayarla yapmış olduğum yayınlara ait donanımları izlemeye vakti geldi. Şimdi üstteki kasam arkadaşlar ana kasamı oluşturuyor. Ana kasama şöyle değinmek gerekirse yakından da bakalım. i dokuz on dört bin dokuz yüz K mevcut şu an için arkadaşlar. R O G Ryujin'in üçüncü nesil üç yüz altmış milimetre R G B sıvı soğutması var. R O G serisinden dört bin doksan O C ekran kartım mevcut. Dış kasam ise arkadaşlar Lian Li'nin O on bir Dynamite X Large R O G modeli gene arkadaşlar. RAM'lerim şu an için iki tane, çünkü bir paket RAM'imde sorun çıktı ve bu RAM'lerin tekrardan ikiz paketini maalesef stoklarda bir türlü bulamadım. RAM'lerime değinecek olursak D D R beş bir platform arkadaşlar. altı bin iki yüz megahertz RAM'lerim var iki çarpı on altı olarak. Şimdi buradaki kasa arkadaşlar ana kasa. Yani asıl oyunları oynadığım ama görüntüyü alttaki kasayla size yansıtıyorum. Yani ben aslında oyunu burada oynuyorum. Sizler e, buradan aldığım performansı izliyorsunuz canlı yayınlarımda. Ama görüntüyü aşağıdaki kasa üzerinden yansıtıyorum. Aşağıdaki kasada şu an için içerisinde on üç bin dokuz yüz K var. Biliyorum fazla. Oldukça fazla. Ben de farkındayım. Ama bunun sebebi şöyle oldu. Zaman içerisinde üstteki kasayı güncellerken arkadaşlar aşağıdaki kasayı da kendi arasında değiştirerek ilerledim. Bir nevi arkadaşlar işlemci, ekran kartı, güç kaynağı, akabinde bunlarla aslında kendi aralarında ortaklar arkadaşlar. Burada da üç bin doksan ekran kartım, on üç bin dokuz yüz K S bir önceki üstteki ana makinamdan çıkmış olan arkadaşlar işlemcim mevcut. Yani kendi aralarında birazcık birbirlerini destekliyorlar. Power supply'ları zaten uyumlu. Her ikisi de güncel on iki artı dört bin ekran kartı destekli power supply mevcut. Akabinde şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir ekranım var. Divon markasına ait altmış dört çarpı altmış dört diye geçiyor. Ya burada ne yapabiliyoruz? YouTube'daki e, kanalıma ait e, bilgileri, verilerin akışını sağlayabiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda Twitch'te mesela senkronize ediyorsunuz. Anlık olarak izleyiciyi, o yayınınızın nasıl etkileşim aldığı, kaç like aldığı vesaire gibi bilgiler de ekrana yansıtabiliyor. Akabinde de istediğinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi logonuzu tasarlayın, kendiniz çizin. E, uygulaması oldukça geniş veya diğer kişilerin, kullanıcıların e, paylaşmakta bulunduğu bazı içerikler var mesela. Onlardan alın, hazır şeyleri ekranlara direkt yükleyin. Yapabileceğinizin haddi hesabı yok. Bunu da zaman içerisinde sizlerle paylaşacağım. Onun da sizi çok fazla sık boğaz etmeyeyim.
Bu arada arkadaşlar şurada da bir Ferrari'nin büyük bir modeli var. Epey uzun süre arkadaşlar bunun montajını yaptım. Akabinde gene az önce de söz etmiş olduğum bir arkadaşım vardı. Onun sayesinde bir plexi içerisine ve arka fona yerleştirdik. Şimdi şuradan donanımlardan devam edelim. Arkadaşlar şimdi burada uzun süredir bir buçuk senedir falan benimle birlikte olan Logitech'in C dokuz yüz yirmi iki Pro Stream kamerası var. Aşırı memnunum. Yakın zamanda bir stand sorunum vardı. Şöyle masaya montajlanan standla da bu sorunun önüne geçtim. Buradaki butonlara da değinmek isterim arkadaşlar. Ben kasalarıma e, elimi uzatarak power veya reset tuşlarına basmıyorum. E, kendilerinin anakartı üzerinden bu butonları çektim. Kendilerini zaten butonlara e, devre dışı bu şekilde. Buradan arkadaşlar masama oturuyorum. Şu yayın kasamdır. Pardon, zaten bu ana kasamdır. Bu da yayın kasamdır arkadaşlar. Özet geçmek gerekirse her iki kasada zaten alttaki kasanın içerisinde yer alan Elgato'nun dört K Pro P C I Express kartı ile görüntü aktarımını sağlıyor. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası üstteki makinede oyunumu oynuyorum. Ana makine. Aşağıdaki makinem ise üzerinde bulunan görüntü yakalama kartı sayesinde görüntünün yayın aktarımını sağlıyor. Bunun avantajları da şu oluyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz monitörler farklı farklı. Aşağıdaki Asus'un üç yüz hertz bir monitörü. Yukarıdaki yüz kırk dört hertz. Bunlar e, alttaki zamanda kanalımda ilk incelemesini yaptığım aslında Samsung'un Odyssey G beş monitörüydü arkadaşlar. Sonrasında Asus monitörle değiştirdim. E, hertz'i daha yüksek bir monitör aldım. Bu da iki K ama üç yüz hertz arkadaşlar. Yukarıdaki monitörün yüz kırk dört hertz. Şimdi aşağıdaki monitör arkadaşlar tamamen benim ana kasama bağlı. Yani oyunu oynarken benim izlediğim, kullandığım ekran arkadaşlar aşağıdaki ekran. Yukarıdaki ekran ise yayının kontrolünü yapabilmem için kullanmış olduğum mesela programlar var. Kimi zaman O B S'ten açıyorum, kimi zaman live stream'den açıyorum. Bu uygulamaların kontrolünü yapabilmek için buradan kontrolünü sağlıyorum arkadaşlar. Sol tarafa da gelirsek sol tarafta da kanalımda otuz iki inç incelemesini yapmıştım. Bu yirmi yedi inçtir. Gelbro nokta com tarafından tarafıma gönderilen iki yüz kırk hertz'lik bir ekran var arkadaşlar. Spardox markasına ait. Bunun zaten otuz iki inç modelinin incelemesi kanalımda mevcut. Şimdi burada görmüş olduğunuz şu ekran arkadaşlar chat ekranı. Bu ekranda arkadaşlar yayın kontrol ekranı. Bu her iki ekran alttaki az önce göstermiş olduğum alttaki Asus TUF G T üç yüz bir olan ufak kompakt kasaya bağlı. Buradan yayınımı açıyorum. Buradan anlık olarak hem yayını izliyorum ve chat'in e, mesaj akışını ince, e, izlemeye devam ediyorum ve yanıtlıyorum tabii ki sesli olarak. Alttaki ekran ise sadece tek başına arkadaşlar ana ekrana bağlı, ana kasaya bağlı. Aynı zamanda televizyon da ana kasaya bağlı. Yani buradan açtım diyelim FIFA'yı, görüntüyü T V'ye ver diyorum. Buradan diyorum ki yayını başlat. Buradan da anlık olarak chat'imi izliyorum. Mesela böyle de yapabiliyorum. Valorant yayınlarında da nasıl oluyor? Özet geçmek gerekirse buradan Valorant oynarken izliyorum. üç yüz hertz ekranda. yüz kırk dört hertz olan bu yukarıdaki yirmi yedi inç ekranda da uygulamayı açıyorum arkadaşlar. Akabinde buradan da chat'imi ve anlık olarak yayın akışımın görüntüsünü izliyorum. Ekipmanlara değinirsek, hani bunlar çok soruluyordu bana çift bilgisayar, o yüzden biraz uzun uzun değindim. Ekipmanlarda arkadaşlar burada bir Bright firmasına ait Cam mousepad'den sonra tarafıma gönderilen firma tarafından böyle bir mousepad var. Bundan memnunum arkadaşlar. Ömürlük gibi duruyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Mouse tarafında ise SCATA'larını gene Wright firmasının gönderdiği ürünlerle değiştirmiştim. Logitech'in Superlight serisi bir mouse var. Memnunum ama tabii farklı mouse'lara da yöneleceğim. Şöyle de düşüverdi. Buraya geldiğimizde arkadaşlar evladiyelik eski bir Logitech mouse var. Ama bunun vazifesi sadece yayın kasasına bağlı arkadaşlar. Yayını başlatmak, kamerayı açıp kapatmak işte veya sahneler arasında geçişleri yapmak için kullanıyorum. Yani öyle çok üst seviye, hatta orta seviye bile bir mouse'a kesinlikle ihtiyacım yok. Klavyeme gelirsek arkadaşlar, Logitech'in C dokuz yüz on beş Pro T K L klavyesi. Yani tuş takımlarında falan bazı sorunlar oluyor. Yakın zamanda bir bakım yaptım. Ondan biraz sizlere yağlı gözükebilir. Şimdi son bakımını yapmaya vaktim olmadı. Akabinde arkadaşlar şöyle göstereyim. HyperX'in Quadcast birinci nesil mikrofonu var. Bu da sadece tek başına yayın makinesine bağlı arkadaşlar. Tabi diyeceksiniz ki şimdi iki mouse var, bir klavye var. Logitech G dokuz yüz on beş T K L'nin arkadaşlar çift modu var bakın. Hem wireless hem Bluetooth. Bir Bluetooth dongle yardımıyla zaten kendisinin mevcut. Onu ben kalktım. Yayın kasasına bağladım. Ee, ana kasamın da anakartının wireless desteğiyle wireless'tan hemen şu şekilde basarak wireless'a geçiyorum. Buradan da basarak Bluetooth'a geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde her iki cihazı tek klavye üzerinden anlık olarak kontrolünü sağlayabiliyorum. Evet, şöyle bir çevremize bakalım. Aydınlatmaları da değineceğim ama çok parlayabilirler. Şöyle yandan almaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar normalde Twitch yayıncı kiti diye var. İnternetten sizler de bakabilirsiniz. Godox markasına ait. Arkamda raflarda göstermiş olduğum ambiyansları hatırlıyorsunuz. C L on Godox serisi. Bunlar da arkadaşlar C L kırk beş. Bu iki C L kırk beş de arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkamdaki iki C L on komple Godox'un Twitch yayıncılarına özel oluşturmuş olduğu bir set arkadaşlar. Tabii ki bunu siz farklı platformlarda aynı benim kullandığım gibi yayın için kullanabilirsiniz. Bunda herhangi bir problem yok arkadaşlar. Şimdi hızlıca şöyle bir bakalım. Arkaya yakın zamanda arkadaşlar yeşil bir fon oluşsun diye şöyle bir perde yerleştirdim. Yani daha rahat bir çözüm bulmak amacıyla. Hemen akabinde de arkadaşlar burada bir X-Drive'ın Akdeniz serisi oyuncu koltuğu var. Memnunum. Yani ufak tefek sıkıntıları var böyle gacırdama gucurdama. Onlara tabii bakım yapamadım. Yakın zamanda yapacağım arkadaşlar. Lakin e, değiştirmeyi düşünmüyorum. İşim fazlasıyla görüyor. Hemen hızlıca bu tarafa geçersek. Normalde içeriklerimi arkadaşlar bu kamerayla çok içerik çektim. Şu şekilde göstereyim. Sony'nin Z V bir modeli arkadaşlar. Altında gördüğünüz gibi bir tripodu. Üstünde ise kablosuz mikrofonun alıcısı mevcut. O da Sony'ye ait. Buraya gelecek olursak arkadaşlar.
Şöyle hemen hızlıca. Logitech'in görmüş olduğunuz gibi bir R G B standı var. Bu el yapımıdır. Bir kardeşim yapıyor bunu. Ben de bir senedir falan ben de ve çok memnunum. Üzerinde de G Pro X Wireless görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kulaklığım mevcut. Yakın zamanda bu yeni bir gelen tedarik ürünüyle değişecek arkadaşlar. E, farklı bir modelin incelemesini kanalımda yapacağım. Ufak bir hadi e, tüyo vereyim. Nova Pro Wireless geliyor arkadaşlar. Ben de merakla bekliyorum. Şurada görmüş olduğunuz joystick'e gelirsek arkadaşlar. Bunun incelemesi kanalımda mevcut. Bunu tamamen bana hediye eden de askerde bulunan Burak Yavuz kardeşimdi. Bu arada ufak bir dipnot eklemek isterim. Unuttum. Ee, Enes kardeşim görmüş olduğunuz buzdolabının içerisindeki tüm meşrubatları hediye etti. Yani enerji içeceklerini. Emre Üzmez kardeşimiz, İsrail'deki arkadaşım ise görmüş olduğunuz arkamdaki rafı komple hediye etti. Yani internetten ben satın aldım. Kendisi ücretini karşıladı. Bu şekilde burada da bir Shibu'nun kahve makinesi var arkadaşlar. Kapsül kahve makinesi. Arada yayınların arasında zaten e, ortam kirliliği azaltıcı yazılımlar kullanıyorum. Ses kirliliğini azaltması için bu duyulmuyor. Buradan kahvemi yapıyorum. Aşağı kısımda şurada ise arkadaşlar şöyle yanaşayım. Tunçmatik'e ait olan üç K online U P S var. Yani tüm bu sistemin anında bir kesinti yaşamaması sebebiyle arkadaşlar e, oluşturuldu. Siz bütün sistemi koruyor. Yani ortalama sekiz dakika kadar ben kullandım. on iki dakika falan gözüküyor takriben verilere göre ama riske girmiyorum. O şekilde de arkadaşlar e, bütün sistemi koruyorum. En azından mevcut yayınımı tamamlayıp ya da herhangi bir çekim yapıyorsam çekimimi tamamlayıp sonlandırıyorum arkadaşlar. Şimdi bir tekrardan karşınıza geçeyim. Son bir ekleyeceklerimle beraber içeriğimi sonlandırayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içeriğimi izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Tüm bu odanın yapımında emeği geçen öncelikle eşime, sonrasındaki takipçilerime ve katıl abonelerine çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha nice içeriklerde görüşmek dileğiyle diliyorum. Evet, inşallah çok daha farklı yerlere geleceğiz. Hep beraber, kemik kadromla beraber, katıl abonelerimle beraber inanıyorum ki çok farklı yerlere geleceğiz arkadaşlar. Daha da büyüyeceğiz. Biz büyük bir aileyiz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.